En kolay işleme giriş stratejisi. Dostlar, fiyatın bu bölgede konsolide halde olduğunu biliyoruz. Ve fiyat bunun üstüne doğru manipülasyon yapıyor ve bu bölgedeki bütün aşağı doğru işlem alan Mahmut amcaya Ahmet enişteyi stop ediyor. Nasıldı bunun mantığı da? Mahmut amca, Ahmet enişte burada bir sürü high yapısı gördükten sonra diyor ki aa diyor, fiyat burayı aşmakta zorlanıyor diyor. O zaman aşağıya doğru işlem alayım, stoplarımı da bu bölgelere yazayım diyor. Biz ne yapıyoruz? Onlar stop olduktan sonra işleme dahil oluyoruz. Çünkü fiyat onları tek hamlede stop ediyor. Ardından fiyat expansion hareketi gerçekleştiriyor ve bize işlem vermiyor. Fakat fiyat devamında bir expansion hareketinin ardından retracement yapıyor ve bize işlem veriyor. Bu bölgeden işleme dahil olmuş oluyoruz. Ardından fiyat başka bir expansion ardından retracement hareketi veriyor ve buradan yeni bir işleme dahil olmuş oluyoruz. Ardından fiyat yine aynı şekilde expansion ve retracement yapıyor ve biz optimal trade entry kullanarak yine işleme dahil olmuş oluyoruz. Daha detaylı bir anlatım için kanalıma bakabilirsin.